Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır aranızda yoktum. 2 aydır falan video atmıyordum. Böyle bilmiyorum artık video falan şey yapasım gelmiyordu. Ama şu an öyle bir böyle enerji depoladım ki size çok güzel videolar gelecek. Özellikle birazcık neler olduğundan bahsedeyim. Ev falan aldık arkadaşlar. Ahmet'le oturacağımız evi falan. Şu an şey aşamasında. Ne deniyordu ona? Tadilat. Tadilat aşamasında şu an. 2 aya falan bitecek galiba. 2 ay sonra da boş ev turu falan gelir. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere arkadaşlar çeyiz videosu çekeceğim. Son zamanlarda yeni aldığım ürünleri falan göstereceğim size. Hazır kampanyada yaklaşıyorken falan böyle şimdiden göstereyim dedim. Zaten hepsinin linkini en son aşağıda bırakıyor olacağım. Bu arada beni hala takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz Instagram'dan. YouTube'dan da abone olmayı lütfen unutmayın. İlk ürünümle başlıyorum. Ürün. Bir fincan takımı aldım arkadaşlar. English Home'dan fırsat ürünüydü. Böyle bunun fiyatı 49,90'dı galiba. Evet, 50 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada 100 yazıyor ama 50'ye almıştık. Evet. Bunu şimdi size öncelikle göstereyim. Yani günlük kullanırım, hatta misafirde bile kullanırım diye aldım. Bu arada bu altılı. Ben şu an bunu açmayacağım. Şöyle bir fincan altılığı var. Desenli siyah, beyaz ve griler var böyle. Şöyle de bir fincanı var arkadaşlar. Çok tatlı, çok şirin. Bunun farklı renkleri de vardı. Ben bunu tercih ettim. Ahmet'le birlikte bunu seçtik. Bu altılı böyle bir takım. Çok hoşumuza gitti ve 50 liraya yani kaçmaz diye düşündük ve hemencik aldık. Karaca'dan şöyle bir pasta seti aldım. 10 parça pasta seti diye geçiyor Eka. Yani bunu böyle bulabilirsiniz. Karaca Eka 10 parça pasta seti olarak bulabilirsiniz. Bu nasıl? Bunu da sizin önünüzde açayım. Çünkü zaten kutusu var. Tekrar aynı şekilde getirebiliriz. Bunu şöyle çıkarayım. Ben başta görünce hani nasıl 10 parça oluyor dedim. Bu 4 tanesini gördüm. Eve gelince bunu fark ettim arkadaşlar. Sonra da bu varmış. Bu şöyle biliyorsunuz zaten bu pastaya falan şekil veriliyor. Ayrıyeten bundan 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani yanlış saymadıysam 5 tane şöyle pasta uçluğu var. Hepsi farklı farklı şekil veriyor. Mesela şu da yuvarlak. Böyle plastik bir şey bu. Pasta şekillendirici. Şöyle de asılıyor yani. Bunu görünce dedim aa çok mutlu oldum. Halbuki 10 parça olduğunu falan okumamıştım. Sadece 4 tane olarak biliyordum. Bu var bunun içinde. Sonra Şöyle ben bu arada evde şu renk var ya, metal gri gibi. Gri ve siyahın uyumunu çok seviyorum. Şöyle bir çırpma teli mi denir? Ne denir? Çırpıcı mı? İşte bu var içinde. Gayet güzel. Şurası bu arada silikon gibi bunun ama buraları metal. Şöyle bir yumurta çık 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 çık. Ben bunu arada <laughs> makyajda yaparım. Karaca'nın gene aynı. Burası metal, burası silikon bir yumurta fırçası var. Şöyle bir şey var ama ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani bu ne? Ne işe yarıyor bu? Bana biriniz söyleyin bunu gerçekten. Aa. Bakın. Böyle çekiyorsunuz, böyle kapanıyor. Böyle ittiğinizde açılıyor. Bu bir maşa. Şöyle de bir spatulası var. Silikon gene. Bu da her eve lazım. Ben bunları tezgah üstüne koyarım diye düşündüm. O yüzden böyle şık aldım. Bunun da fiyatı yanlış yine hatırlamıyorsam eğer internette daha pahalıydı bu arada, bakmıştım. Karaca'nın kendi mağazasında bu 100 liraydı. İndirimdeydi. Belki kampanya olduğu için olabilir ama internette 250 liraydı arkadaşlar. Yine link bırakırım, bakarsınız. Yani 100 liraya aldım bunu da. Şöyle çok tatlı bir kabı falan var. Ben bu kaplarını atmayacağım. Çeyiz kolisi falan yapacağım. Kendi evime giderken. O yüzden şey olacak. Sen bunu şey yaparsın. Böyle kasa yanında görmüşler. Bu arada biz bu son aldıklarımı nasıl aldığımızı da anlatayım. Şimdi yine linç yemeyeyim. Çünkü TikTok'ta linç yemiştim. Bunları arkadaşlar biz Ahmet'le bir gün çarşıya çıktık. Dedik hani ne alalım birbirimize? Yıl dönümümüzdü bizim 22 Ekim. Yıl dönümümüz için birbirimize kıyafet veya ne bileyim herhangi bir şey alacaktık. Sonra ben sürekli çeyiz malzemelerine bakıyordum. Ahmet de bakıyordu falan. Dedi ki sen işte ne bileyim English Home'dan al, ben Karaca'dan alayım, birbirimize hediye olsun, hem de çeyiz videosu çekersin bununla falan dediler. Evimize dedi yani, evimize ihtiyaç olan şeyler falan dedi. Ay şu an lafları bir araya getiremiyorum. Neyse öyle aldık. Bunu kasa yanından 25 liraydı değil mi? 25 veya 29 liraydı. Şöyle bir sürahi aldım. Kapağı bilmiyorum, tahta gibi işte.
Ne deniyor buna?
Mantar. Böyle biraz pis ama böyle çok güzel. Buna süt koyarım, su koyarım, meyve suyu koyarım, her şeyi koyarım. Sıradaki ürünüm bu arkadaşlar. Bu henüz elime yeni ulaştı. Yani 3-4 gün falan oldu. Bunu yine Trendyol'dan Sudeka'ydı galiba markası, bilmiyorum. Trendyol'dan sipariş verdim. Şöyle bir su takımı.
Böyle indirimdeydi. Bunun fiyatı 499 liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. 12 kişilik su takımım yoktu. Yemek takımı aldım fakat hani içinde su takımı yoktu. Onu ayrıyetten almam gerekiyordu. Ben de şöyle bir çizgi desenli sade bir model tercih ettim. Aslında gönlüm goldlardan yanaydı. Fakat onları böyle makineye attığınız zaman herkes çıkıyor falan diyordu. Ben de bunu tercih ettim. Hem her şeyle uyar hem de yani kullanımı kolay olur. Uzun yıllar kullanırım herhalde diye düşündüm. Şöyle bir kadeh bardağı var. Gene aynı şekilde böyle çizgi desenli şey var arkadaşlar. Ne deniyor buna? Meşrubat bardağı uzun. Bundan 12 tane, kadehten 12 tane, bundan da bir tane şeklinde aldım. Yine 499'du galiba yani. 399 veya 499'du. Tam hatırlamıyorum. Link bırakacağım. Bunlar da gayet güzel ve çok çok hoşuma gitti. Sıradaki ürünümüz Karaca'nın şu çay seti arkadaşlar. Bunu da gene yıl dönümünde Ahmet almıştı bana. Yani ben seçtim ama o aldı. <laughs> Öyle birlikte aldık. Değişik bir şey oldu. Hediye olarak birbirimize verdiğimiz için. Bunu gerçekten gördüğümde bayıldım. Aslında Ahmet gördü mağazada ve bana hani gösterdi. Dedi ki bunlar nasıl, arasından seç bir tane alalım. Ben dedim ki yo, bu gerçekten güzelmiş. Tek pişmanlığım bunda ne oldu? Bunun bir de pasta tabağı vardı 6 kişilik. Ben onu almadım. Keşke alsaydım gerçekten. Çok pişman oldum onu aldığıma. Ama buna bayıldım yani arkadaşlar. Bu da 6 kişilik bir çay seti. Böyle misafirlerde falan kullanırım diye. Bakın gene siyah, beyaz ve gold var. Bir de bunun gold'u böyle parlak değil. Nasıl biliyor musunuz? Şey böyle mat. Böyle pirinç rengi gibi mi desem, bir şey mi desem gayet güzel yalnız. Burasında bir iz gördüm. Hepsinin yıkanması lazım. Bu da şu şekilde yakından göstereyim. Bunun fiyatı da arkadaşlar 120 liraydı. Yine yanlış hatırlamıyor isem. Diğer bir çeyiz ürünüm arkadaşlar Emsan'dan yine. Yemek takımım da Emsan'dandı zaten. Siz görmediniz ama hani şu an zaten ben de göremiyorum. <laughs> Çünkü mağazada onu ne zaman alacağım? Evde yer olmadığı için hani çeyizlerimi kendi evime götüreceğim zaman alacağım. Bu şekilde bir kutusuyla geliyor arkadaşlar. Bu da ne aldım? Hani normal bir çatal, bıçak, kaşık takımı zaten almıştım gümüş renginde. Ama ben bir de gold almak istiyordum. Çünkü kahvaltı setim benim goldlu, mavili, siyahlı bir şey. Böyle çok güzel. Yanına çok yakışır diye düşündüm. Böyle misafirlerimde de kullanırım diye. Şu şekilde netliyor mu? Netliyordur umarım.
Böyle mat bir gold çatal bıçak kaşık takımı aldım. Bu 6 kişilik arkadaşlar. Tatlı çatalı, yemek çatalı, yemek kaşığı ve yemek bıçağı var. Yani çok beğendim ben. Hepsini tek tek açıp baktım, kontrol ettim. Bir tane bile çizik yok. Gerçekten güzel paketleyip göndermişler. Diğer bir ürünüm arkadaşlar gene Karaca'dan kasa yanından aldık böyle. 4 kişilik pipet, çelik bunlar. Ben bunu görünce gerçekten bayıldım. Çok beğendim. Ve böyle bir şey istiyordum ama hiç arayışa geçmedim. Böyle karşıma tesadüfen çıkması çok hoşuma gitti. Şu şekilde renkleri var. Bunun fiyatı da arkadaşlar 17 liraydı. O kadar pişman oldum ki keşke bundan 1-2 set daha alsaydım yani. Ki gidip alacağım yolum düştüğünde. Renkleri falan çelik olması mükemmel. Sadece fırçası yok bunun. Hani çubukların içini, pardon pipetlerin içini temizleyecek fırçası yok. Onun dışında yani mükemmel bir ürün. Yani kullanmadım ama ön görüşlerimi söylüyorum. Diğer bir ürünüm arkadaşlar, bunu gerçekten o kadar uzun zamandır istiyordum ki size anlatamam. Yani çok çok uzun zamandır bunu istiyordum. Hep Trendyol'da görüyordum, favoriliyordum, favoriliyordum. Fakat almaya bir türlü fırsat olmamıştı açıkçası. Fiyatı da birazcık pahalıydı. Bunu English Home'a yine girdiğimde gördüm. Yani ben bunu gördüm. Aa çok güzel işte Trendyol'da hep bunu görüyordum dedim. Oradaki kadın da dedi ki bunun fiyatı ne kadardı? Kaça almıştık?
550 idi, 250'ye düşmüştü.
250 idi değil mi? Kadın dedi ki 550 liradan 250'ye düştü. Ben dedim ki ne?
250'ye mi düştü?
Dedim hemen almalıyım. Bu rengini seçtim. Aslında beyaz alacaktım ama bu rengini aldım bu sefer. Hani bu gri genelde şey yapıyor ya, böyle daha az şey oluyor, kirleniyor, öyle söyleyeyim size. Böyle çizgili şu şekilde görünüyor. Buradaki fiyatına aldanmayın bu arada. Şu şekilde görünüyor. Kumaşı falan da çok güzel. Lastikli bu arada bunun da çarşafları. Yani çok çok hoşuma gitti. Burada 599 lira, hatta taksitle 660 lira yazıyor ama ben 250 liraya falan aldım galiba. 300 de olabilir, tam hatırlamıyorum. 250 idi. Böyle bunu da çok beğendim arkadaşlar. Şimdilik göstereceğim çeyizler bu kadardı arkadaşlar. Şu anlık bu kadar alabildim son zamanlarda. Yine aldıkça size çekeceğim ve göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir aldığım ürünleri. Umarım videomu da çok çok beğenmişsinizdir. Hepsinin linkini tekrar hatırlatıyorum. Açıklama kısmına yazıyor olacağım. Beni Instagram'dan da takip ederseniz bunları ayrı özel olarak tek tek de gösteriyorum. Yani sipariş verdikçe size haber veriyorum. İndirime düştükçe de haber veriyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.